Malatya Nikah Sarayı, Fahri Kayhan Caddesi üzerinde, Kayısı kenti Malatya. Şöyle çevreye de göz atalım. Malatya'nın büyük kavşaklarından. Şöyle büyükşehirin yaptığı yol çalışmaları, bisiklet yolu, yaya yolu, kavşaklar hep işaretli. Işık yanmışken geçelim. Caddeler çok güzel. Büyük, geniş caddeler var. Osmanlı Caddesi. Malatya'nın güzelliklerini, yeşilliklerini gezmeye devam edeceğim. Tülin'in mutfağında kalın, sağlıkla kalın.